Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen sekiz yıl önce Bandırma'ya gelişinin yıl dönümü coşkulu bir törenle kutlandı. Eski İskele'de başlayan kutlamalar Cumhuriyet Meydanı'nda devam etti. Bundan seksen sekiz yıl önce sekiz Ekim'de Atatürk Bandırma'ya deniz yoluyla gelmişti. Ziyaretin yıl dönümünde Atatürk'ün gelişini temsilen içinde iki öğrenci bulunan römorkör Eski İskele'ye getirildi. Öğrenciler ellerindeki Türk bayrağını Bandırma Kaymakamı Ali Mantı'ya teslim ettiler.
Bayrak, klava, al!
Sayın Kaymakamım, bayrağımızın sembolü olan şanlı bayrağımızı gururla taşıdım ve burada gururla öpüp size teslim etmek istiyorum.
Eski İskele'de gerçekleştirilen törenin ardından kutlamalara Cumhuriyet Meydanı'nda devam edildi. Törene Bandırma Kaymakamı Ali Mantı, Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Başkan Yardımcıları Ozan Onur ve Dursun Mirza, Garnizon Komutanı Uğur Balkış, Edincik Belediye Başkanı Mehmet Yağcı, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşları ve kalabalık bir vatandaş grubu katıldı. Çelenk töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapılarak şiirler okundu.
Hani nerede çiçek? Bereket Garnizon kurtarıyor. Garnizon kurtarmasa bile çelenk, çelenkler şimdi demir çiçeğe Olmaz ki abi, ne anladım ben? Önemli şey yani. Ekstra bedel. Hangi?
Sevgisiyle tüm gönüllerimizi kaplayan, hiçbir zaman unutmayacağımız ve unutturmayacağımız çok özel bir konuğu, Büyük Önder Atatürk'ü kentlerinde konuk, konuk etme gururunu yeniden yaşayan sevgili Bandırmalılar, çok değerli hemşehrilerim, bugün çok özel bir gün. sekiz Ekimleri biz Bandırmalılar için özel yapan duygu, bir ulusun kurtarıcısına olan sonsuz sevgi, minnet ve özlemidir. Atatürk demek onurlu bir yaşam demektir. Atatürk demek tam bağımsız güçlü bir devlet demektir. Atatürk demek esarete, ölümüne bir direniştir. Kendi topraklarında tutsal, tutsak yaşamaktan sonra ya istiklal ya ölüm parolası ile bu vatan için kendini feda etme kararlılıdır Atatürk. Atatürk çağdaşlıktır, akıldır, bilimdir. Yüce Atatürk'ü biz Bandırmalılar için özel bir anlam taşıyan böyle bir günde sevgi, minnet ve şükranla anıyor, onun ilkelerine ve Cumhuriyete bağlılığımızı bir kez daha haykırıyor. Hepinizi içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum.
bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu Bandırma vapurunda ulusunun son kozu. Samsun semalarında bir şimşek gibi çaktı. O çakış kurtuluşun ilk ateşini yaktı. Özgürlük sancağını taşımak güzel ve zor, taşıyan o uğra canını başını kor.